Dostlar, hepinize selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl Twitter'da kendi hesaplarınızı geliştirebilirsiniz. Bugün sizlere bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Şu anda ekranda benim kendi hesabımın olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. 1046 tane takipçimiz varmış. Bugün gelin sizlerle beraber bu takipçinin tamamını arttırmaya çalışalım. Bu işlem için bizler socikit.com sitesini kullanıyoruz arkadaşlar. Bu site sayesinde kendi sosyal medya hesaplarımızın tamamını geliştirebiliyoruz ve yükseltebiliyoruz. TikTok, Instagram, YouTube, Telegram gibi birçok sosyal medya platformu var. Bunlara da ek olarak kendiniz bakabilirsiniz. Bizler socikit.com sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümünde koyduk. Siz de linke tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle buradan geliyoruz ve herhangi bir sosyal medya platformu arasından Twitter'ı seçiyoruz. Ve şu anda karşımıza Twitter ile alakalı tüm hizmetler çıkmış durumda. Takipçiler, retweetler, görüntülenmeler, anket oyları, yorumlar ve beğeniler gibi seçenekler burada mevcut arkadaşlar. Ben buradan geliyorum ve Twitter takipçi kısmına tıklıyorum. Ve şu anda karşıma Twitter takipçi ile alakalı farklı farklı servisler çıkmış durumda. Burada mevcut olan servislerin yanı sıra bakın yanlarında da bonus hediye takipçilerinin olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu satın aldıktan sonra bunlar da kendisi ücretsiz bir şekilde sizlere gelmekte. Biz geliyoruz, Twitter hesabımızın bağlantısını şöyle kopyalıyoruz ve bunu gelip burada kullanacağız. Satın al dedik. Hemen linkimizi buraya yapıştırdık, profil linkimizi sepete ekliyoruz ve mevcut siparişimiz şu anda sepete eklenmiş durumda. Artık sizler de bu kadar kolay bir şekilde sepetinize toplu ürünler ekleyebilir ve toplu sipariş verebilirsiniz. Sepet butonuna tıkladığımızda mevcut ürünümüzü görüntüleyebiliyoruz ve ödeme butonuna tıklıyoruz. Ödeme işleminde arkadaşlar bakın burada ödeme yöntemi seçmeniz gerekiyor. Herhangi bir ödeme yöntemi seçebilirsiniz. Daha sonra indirim kuponu bölümünde mevcut sitenin bizlere sunmuş olduğu kupon kodlarını kullanabilirsiniz. Örneğin 100 TL üzeri siparişlerde %5 indirim kupon kodu var veya 200 TL üzeri siparişlerde %10 kupon kodu mevcut arkadaşlar. İkisinden herhangi bir tanesini kullanarak direkt sipariş işleminizi tamamlayabiliyorsunuz. Biz de hemen tamamlayıp geliyoruz. İşlemimizi tamamladık arkadaşlar. Artık site içerisinden bizlere 50 tane Twitter takipçisi kısa süre içerisinde gelmeye başlayacaklardır. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın.